Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Videomun altındaki abone olmasına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Sizlere bugün iki renkli model çıkardım. Krem ve fuşya hanımlar. Hemen numarasını da vereyim. Altın Başak yetmiş sekiz numara. Kremde e, normal üzerinde krem yazan bir ipimiz hanımlar. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Geçen belirtmiştim, koyu renklere ben çok yakıştırıyorum demiştim. Beyaz ve kremi böyle ikisinin uyumunu beğenerek yapıyorum hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. İki sırada tamamlanan böyle güzel bir model oldu hanımlar. Hemen yapılışına da geçelim. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere ilk baştan şu şekilde göstereyim. Direkt örümcekle başlıyoruz. İlmeğinizi sabitledikten sonra herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. Daha sonra küçük bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığımı üç defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki şeklinde çıkıyorum. Buraya da beş zincir çekiyorum. beş zincir trabzan tepesinden kapattım. Buranın da içine hanımlar trabzanı altı tane sık iğnesi dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi hemen dibinden Hemen dibinden sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar örümcek yapıyorum. Tığımı üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Tekrar beş zincir çekiyorum. beş zincir trabzan tepesinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yedinciyi aynı dibinden kapatıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum hanımlar. üç defa doluyorum. Hemen bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi hemen aynı yerden kapatıyorum. Alt sıramız bu şekilde yapıyoruz. Hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Üst kısmında devam edeceğim hanımlar. Yine de buradan göstereyim hemen. Hemen ilk buradaki trabzandan başlıyoruz. Hiç örümcek çekmeden yani hanımlar. Direkt ilk baştaki ilmeğimizi buradaki trabzan içinden sabitliyoruz. Tığımı bir, iki, üç defa doluyorum ve diğer trabzanın hemen tepesindeki hemen yuvadan giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki şeklinde buraya da bir trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum hanımlar. Buranın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu şekilde uzattım hanımlar. Gülünüzün büyük ya da küçük olmasını istiyorsanız buradaki ilmeğinizi istediğiniz boyda, uzunlukta çekebilirsiniz. Ben buradaki büyüklüğünü uygun gördüm. O yüzden bu kadar çekiyorum. Şimdi ilk ilmeğimi bir defa çekiyorum. İlmek alıyorum, bir defa çekiyorum. İlmek alıyorum, ikisini ikisini bir çekiyorum. İlmek alıyorum, çekiyorum. İlmek aldım, çektim. İlmek aldım, iki, iki, iki. Yani şuradan bir tane, bir de bu tığımızdakini hanımlar iki diye sayıyorum. Bu şekilde hem tığımdaki hem de buradaki ilmeğimi bu şekilde alıyorum. iki, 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 iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen buradaki ilk aradan görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle ilk aradaki boşluktan hemen girdim. Buraya kapattım hanımlar. Şimdi diğer hemen araya giriyorum. Aradaki boşluktan giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Bunu da ikinci boşluktan kapattım hanımlar ve diğer hemen üçüncü boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aynı yerden kapattım. Hemen diğer elimle şu şekilde ayarlıyorum. Diğer aradan giriyorum. Bir tane sık iğnesi, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yerden kapattım. Diğer araya giriyorum. Bir sık iğne, üç, dört, beş zincir, tekrar kapattım. Diğer araya giriyorum. Bir sık iğne, üç, dört, beş zincir, aynı yerden kapattım. Diğer boşluğa giriyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, aynı yerden kapattım.
Diğer boşluğa giriyorum. Bir sık iğne, beş zincir, aynı yerden kapattım. iki, dört, altı, sekiz tane oldu hanımlar. Şimdi diğer hemen diğer boşluğa giriyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar buradan kapatıyorum. Şimdi buraya da küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Hemen buradaki trabzana geçiş yapıyorum. Hemen tepesinden sabitledim. bir, iki, üç defa tığımı doluyorum ve diğer trabzanın tepesinden giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 bir trabzan oluşturdum. Buraya da bu yuvamızı yapıyoruz. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi birini bir çekiyorum. Daha sonra iki, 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 hep iki iki çekiyorum hanımlar. Aynen bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ilk bu aradaki boşluktan girdim, kapattım. Diğer boşluğa geçiyorum. Bir sıkı iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Diğer boşluğa geçtim. Bir sık iğne yaptım. beş zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Diğer araya giriyorum. Bir sıkı iğne, beş zincir, aynı yerden kapattım. Aynen bu şekilde hanımlar. Bir sıkı iğne, beş zincir, aynı yerden kapatıyorum.
Diğer boşluğa giriyorum. Bir sık iğne, beş zincir, tekrar aynı yerden kapatıyorum. Elinizle ilmeği buradaki ilmeklerin katından almamak için hanımlar elinizle bu şekilde iyice açın. Hemen aradan giriş yapın. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yerden aynı yerden kapattım. Diğer aradan girdim. beş zincir kapattım. Tekrar diğer boşluktan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Buradaki kiprik sayısını kendiniz de ayarlayabilirsiniz hanımlar. İlmeğinizi de ona göre çekebilirsiniz. Burada dokuz tane kiprik uyguladım. Tekrar örümcek çekiyorum. Diğer trabzana geçiş yapıyorum. Aynen bu şekilde tığımızı üç defa doluyoruz. Diğer trabzan tepesinden giriş yapıp önce bir sonra iki, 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 iki. Aynen bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Şöyle de göstereyim. Tabi bu ütülenmemiş hali. Ütülenince daha güzel oluyor. Bütün modeller hanımlar. Gerçekten çok hoş oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hem de gösterişli, hem kibar, hem de gösterişli oldu hanımlar. Tekrar şu şekilde beyaz bir yerde göstereyim. Alt kısmı beyaz olduğu için çok anlaşılır olmuyor ama şu şekilde daha da güzel. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.